Because a lot of people don't like me.
Tell me, what's wrong?
They wanna bury me, I'm worried. I'm, I'm losing my mind, look down the barrel of my nine and my vision's blurry. Falling to pieces, am I guilty? I pray to the Lord, but he ignores me, unfortunately, cause I'm guilty. Show me a miracle.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam nokta com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizle bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Temsil rollerine başlamak için zar. Altı gelirse başlarız.
Dedim.
O da benim de var. Artistik mi yapıyorsunuz bana? Biz sizle anlaşamayacağız gibi ya.
Aa, siz bir yükseldiniz. Siz bir yükseldiniz.
Evet. Oha, oradan belli oluyor mu?
Anladım. Girmemem.
Pardon. Ne oldu ya?
Bir şey yok, ayağım kaydı.
Alo, alo.
Alo, ne yapıyorsun lan?
İyi abi, sen ne yapıyorsun? Aa. Abi. <laughs> Ananı sikeyim. Ee, merhaba kardeşim. Şu, şu boru...
Adli bir durum mu vardı hastayla?
Aa.
Onu mu bekliyorsunuz memur bey?
Aa.
İyi misiniz?
Kesinlikle hayır.
Aa, elim şeyin içine girdi.
Neyin içine girdi?
Musluğun içine. I'm stuck.
Aa, sick bro.
Yok yok.
Dur dur. Tamam çıktı çıktı çıktı, bir şey yok.
Ee, Vekil Hanım, bir müsaade eder misiniz? Ben yardım edeceğim.
Yok yok bir şey yok. Vallahi çıktı. Ha. Bu ne ya? Komutandan kork. Büyüdük. Polisten kork. Kork kork. Allah mısınız lan siz?
Mal değilse durur zaten.
Evet ama taksiler için hala aynısı geçerli yenge. Bu sadece...
Bu, bu yolu sevmiyoruz ya. Bu yolu sevmiyoruz.
Yenge dur yenge.
Bu yolu sevmiyoruz. Bu
Amını siktim yolu.
Net kral sezdim. O ne dostum öyle?
Aklıma bir beste geldi ya. Gelme sakın istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. <clears throat> Hangi odası? Ne odası? A J kral ya.
Gel M R odasında olmaz mı?
Madem kaza yapacaksın, sorumluluğunu üstlen değil mi?
Artı bir Cenk.
Evet, ben de öyle dedim.
Tamam, şimdi sizin kolunuz mu ağrıyor?
Evet.
Uraz abi.
Hmm.
Siz bir aralar Mahir abiyle beraber takılıyordunuz. No? Ananız. Ah!
Ananı sikeyim.
Şimdi oynama söyledim sana, şansını zorlama, uğurlar olsun. Ananın amına.
Of, bıktım. Ne yapıyorsun?
Günaydın. Spor.
Kimle?
Tek başıma.
Şaka yapıyorsun.
Niye ki?
Merak ettim.
Üzerimde ne var mı?
Ne var şu an? Tam olarak.
Ee, bir tane yarım kol, bir tane yarım kollu tişört var.
<laughs> O nasıl bir nefes alma lan? Evet. Devam et.
Yeşil. Ee, ay- ayakkabım var beyaz.
Devam et. Beyaz mı?
Hmm, beyaz kamuflaj bir tane.
Bembe, bembeyaz. Üstünde leke var mı hiç?
Leke azıcık var leke.
Evet, devam et ne olur.
Dudağında bir şey var. Beço.
Hmm, alın oradan.
Alıyorum.
Evet. Şu anda yavaşça dudamdaki şeyi alıyorsun.
Tamam. Evet alıyorum. Uzandım.
Gözlerin içine bakıyorum.
Aha. Arabanı tamire geçtim şimdi. Böyle arabanın motoruna yaslandım. Arabanı inceliyorum.
Arabanı inceler, incelerken seni inceliyorum yavaşça.
Sikerim seni.
<laughs> Tamam hadi konuşuruz.
Ne oldu?
Ya öyle merak ettim. Yeni uyandım da bir arayayım merkezi.
Cenk Bey,
Efendim?
Raşel her yerinde bana laf sokuyor.
e, oksijen neli acaba?
Vallahi kıracağım burnunu ha.
Çift elma anason mu?
Efendim?
Onu karpuz sürekli
Hiç. Karpuz çilek.
Bildiğiniz yoğunlaştırılmış oksijen.
Oksijen direkt. Ha tamam tamam.
Allah Allah, ne arabası ya?
Senin Komet vardı ya, Komet aldım bir tane.
Aa, hayır hayırlı olsun.
Atayım mı üç yüz altmış senin için?
At, at bakayım abi. Abi üç yüz altmış abi. Oy abi oy.
Nalan kelimesi geçtiği zaman benim sende hissettirdiğim şey belirsin. Nereye koyayım seni dedin. Tatlı bir yere koy işte.
Ananın amına koy diyormuş değil mi? Şok oluyoruz. Serdar. Yabancı değilim Serdar. Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Tamam.
Beço.
Beço.
Mayra.
Miyavlasana.
Miyav.
Gırr.
<laughs> Hasta ya bana. Hasta bize ya. Deliriyor bizim var ya, çıldırıyor, çıldırıyor. Ne oldu bana amına koyayım? İki dakika bilgisayardan kalktık.
Sen bir sertleştin mi?
Ya evet biraz. Ha, ses olarak mı sordun?
<laughs>
<laughs>
Ne tesadüf, evet.
Aslan bağırma lan!
Özür dilerim hayatım.
Hayatım.
İnsanlar içinde kavga etmeyelim sevgilim.
Oo, hayırlı olsun.
Tamam Beço, tamam ben anladım tamam.
Bana trip atma, insanların içinde kavga etmeyelim bak.
Tamam Beço tamam. Herkes bize bakıyor, sus artık.
Yani.
Valla
Tutsun elimden.
Ha?
Ee?
Alsın karşısına beni.
Desin ki-
Seni seviyorum desin.
Aynen öyle. Sonra? Helal Coşkun dayı, son nefesini verdin galiba.
işte.
Aklıma bir şey geldi de burada yaparsam çarpılırım diye düşündüm.
Tamam. Sonra?
Eğer ki bir gün seni <laughs> bırakıp giderim.
Dur dur, ona daha var. Tamam.
Beço, sana bir şey söylemem lazım.
Evet.
Bunu senden gizleyemem.
Tamam.
Ben artık paketi açılmamış bir çikolata değilim.
Ne?
Paketimi açtılar.
Kim açtı senin paketini?
Yani dedim ki böğürtlenim de daldan nasılsa kopuyor sürekli, düşüyor bir yerlere, eziliyor, parçalanıyor.
Lan lan!
Senin için hazırım.
Nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl yaptın bana bunu lan?
Ağlama Beço.
Lan kime çikolatam desem gidiyor lan.
Ben gerekirse tekrar paketlerim kendimi.
Yok yok o girme, o uzun iş ya o.
Bu böyle olmaz, ben Beço'nun yerine öderim.
Yok, sadece sürücüden alabiliyoruz arkadaşlar.
Gelin efendim, bu böyle olmaz.
Öyle işte, arkamdan konuşur önümden iyisin.
Ben bir arkandan konuşup geliyorum.
Ee, bakın sana yanıyor, yanıyor.
Yanıyor ya.
Valla sizlenmiyorlar gibi.
Yanıyor ya bize.
Bir sikiş döner gibi hissediyorum ben.
Evet,
Ya, Yani.
Tahmini ne zaman? Ajandama hemen not alayım.
Tamam ya. Bir de mamut var.
Ayşen biz Beço'larla geziyoruz yengeyle birlikte.
Aslan mamut sen.
Aleyküm selam. Selamı var.
Ee, ben şey...
Benim neden sevgilim yok?
Eh, bakamazsın.
İnsanın hasta olası geliyor ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.